Bip bip bip.
Konuşamıyor ama değil mi? Tamamen kendine gelmedi.
Bip. Oo cici oğlum benim, paşa oğlum benim. Oo, hmm.
Peki Leyla görebildi mi Oğuz'u?
Gördü. Biraz girebildi yanına. Ama Oğuz kendinde değildi tabii.
O nasıl peki?
Önce ben. Hayır ben.
İyi. Çocuklar nasıl? Umut yaramazlık yapıyor mu?
Yok yok, çok uslu.
Bak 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 bak.
Nehir teyzenle oturuyorlar şimdi.
Gördün mü canım?
Ahu'ya sütünü içirdik, o da uyuyor şimdi.
Umut'un yemek saati geliyor anne. Ben mutfağa çıkmadan koymuştum malzemelerini. Dört beş tane bebe bisküvisini ezersiniz. Bir yemek kaşığı pekmezle birlikte. Bir bardak ılık sütle karıştırırsınız.
Tamam kızım, merak etme. Hazırlarım ben şimdi.
Seni sokmayacaklar dedemin yanına. Ben büyüğüm, beni alacaklar. Beni alacaklar. Bir çocuk dediler. Tabii ki ben gideceğim. Ya ben? Hayır ben. Anne.
Ne oldu? Hiç. Eskilere gittim. Çok eskilere.
Hep Necla'ya yetişmeye çalışmakla geçti çocukluğum. Benden küçüktü ama.
Bir buçuk yaş.
Neyse. Hep rekabet. Annemin babamın sevgisinden bile Necla yüzünden emin olamadım. Deli. Oğuz'un peşinden bile sırf Necla'yı bırakıp beni seçtiği için gittim.
Leyla'cığım.
Hep rekabet. Hep inat. Necla gerçekten sevdi mi Oğuz'u? Bence sevdi. Kardeşini terk edecek kadar sevdi. Ailesini terk edecek kadar. Ben yapamazdım. Ben mecbur olduğum için gittim. Eğer babam gelinlikle kapıdan çıkarken beni durdursaydı gitmeyecektim. Hep bunu görüyorum rüyamda, biliyor musun? Babam benimle konuşuyor. Sen her şeyden daha değerlisin diyor. Öpüyor beni. Sahipleniyor. Gitme diyor. Gitme. Ben Oğuz'a mecbur olduğum için gittim. Onu Necla kadar bile sevmedim aslında.
Ne oldu?
Ceyda gelmiş.
Gidelim mi artık?
Yeni bir olay çıkmasın diyorsun.
Çıkmasın tabii ya. Nasıl olsa bugün bir daha göremeyeceksin Oğuz'u. Yarın tekrar gelirsin, tamam mı canım?
Tamam.
Ama bu çok önemli.
Anlıyorum ama mümkün değil.
Bakın. Eşimin mal varlığını koruma altına alabilmek için bu vekaletnameyi imzalatmam gerekiyor. Noter bey de burada. Bir dakika bile sürmeyecek.
Siz ne dediğimi anlamıyorsunuz galiba. Hastamız kendinde değil. Siz imza almaktan söz ediyorsunuz.
Acınacak haldesin biliyorsun değil mi?
Sen kendine bak.
Hadi Leyla, hadi.
Oğuz'un ölmesini istiyordun. Ama bak kendine geldi işte. Yakında tamamen iyileşecek.
Sen gül gül. Sizi kapının önüne koyduğumda ben de aynen böyle güleceğim sana.
Ne biçim bir kadınmış bu Ceyda'da. Ay adam orada can çekişiyor, yeni gelmiş kendine. Apar topar mal peşine düşmüş yani.
Aklı sıra benim canımı yakacağını düşünüyor.
Ne olursa olsun bir an önce bu evden çıkmamız lazım. Ne kadar erken olursa bizim için o kadar iyi.
E, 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 ve, evet.
Çıkacağız tabii ama şimdi zamanı mı? Şevket hapisten bir çıksın önce. Kışın ortasında iki çocuk bir yatalak adamla nereye gideceğiz kızım?
Başımızı öne eğip ailemize gelen lafları biraz daha sineye çekelim, öyle mi?
Bize göre uygun bir yer illaki bulunur anne.
Hı.
Durun hele durun. Şevket çıksın ondan sonra bakarız. Nasıl olsa Trabzon'daki evde halloluyor bir yandan. Sağ olsun Tahsin bakımını, boyasını, badanasını da yaptırıyormuş. Her şey yoluna girsin yavaş yavaş, öyle hareket ederiz. Aa kızım, ben Tahsin'e sordum ama hemen kapattı konuyu. O çocuk bir sürü masraf yaptı ev için. Sen bir ara öğreniver de borçlu kalmayalım çocuğa da.
Tamam, sorarım.
Ben veririm Tahsin abiye ne kadarsa borcumuz.
Ben konuşayım da sonra nasıl ödeyeceğimizi düşünürüz.
Ant verdim, ben ettim sen etme anne diyene kadar barışmayacağım onunla. Ay çocuk var sanki karşısında. Öyle.